Ön Türk yerine Türk denilmeye başlanan toplulukları hiç merak ettiniz mi? Gelin bu topluluklardan bazılarına beraber bakalım. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Ogurlar, Ogur boyu veya Bulgar boyu. Tarihi kaynakların ışığında Tingliklerin batı grubundan çıktıkları anlaşılan Ogurlar, Doğu Avrupa'ya doğru göç etmeden önce 3 ayrı kütle halinde yaşıyorlardı. Birinci kütle Sırderya, Çu ırmakları arasında, ikinci kütle Emba Nehri Havzası yani Kuzeybatı Kazakistan bozkırlarında, üçüncü kütle ise Yayık Irmağı civarında yaşıyordu. Büyük ihtimalle birinci kütle 10 Ogurları, ikinci kütle 30 Ogurları, üçüncü kütle ise 9 Ogurları meydana getiriyordu. Ogurlar daha sonra Saragur, Sarı Ak Ogur, Bittigur, 5 Ogur, Ultingur, Altzi Agir, 6 Ogur, Kutrigur, Kuturgur, Tukurgur, 9 Ogur, Ungur, Hunugur, 10 Ogur, Utrigur, Uturgur, 30 Ogur gibi boy birlikleri halinde görülmektedir. Sabarlar tarafından 461-465 tarihlerinde Ural Dağları'nın doğusundan batısına itilmişlerdir. Ogurların Tanrı Dağları civarında yaşayan Wusunların devamı olduğu şeklindeki görüşe katılmıyoruz. Çünkü onların tarihi farklı mecrada gelişmiştir. Diğer taraftan İli bölgesine yakın yerde gösterilen Hoçiye boyunun da Ogurların ataları olma ihtimali vardır. Ancak onlar hakkında fazla bilgi yoktur. Belki de Hoçiye diye adlandırılan boy Tingliklerin güney koluydu. Kaynak yetersizliği dolayısıyla bu konuda fazla bir şey söylenememektedir. Ogur Türkleri meşhur oldukları avcılık ve kürkçülük yanında yaşadıkları sahanın gereği ziraatle de uğraşıyorlardı. Tarımın her türlüsü ve meyvacılığı yapıyorlardı. Karadeniz'in kuzeyine geldikten sonra devletleri parçalanıp yıkılan Avrupa Hunlarının idaresindeki İrne'ye katılan Ogurlar, milattan sonra 360, milattan sonra 470, daha sonra karışık anlamına gelen Bulgar adıyla anılmaya başladılar. Yani geldikleri sahada da 3 ayrı kütle halinde yaşamaya devam ettiler. Kafkasların kuzeyinde, Azak Denizi'nin doğusunda 10 Ogurlar, Don Volga arasında yani daha kuzeyde 30 Ogurlar, batıda Dinyeper'e doğru 9 Ogurlar. Doğudaki iki grup Sabarların ve Göktürklerin himayesine girdi. Batıdaki 9 Ogur Kara Bulgarlar ise Doğu Roma ile ilişki kurup çeşitli mücadelelerde bulundular ise de kendi aralarındaki çatışmalardan zayıflayıp doğudan gelen Avarlara bağlandılar. Doğuda kalan 30 Ogur ve 10 Ogur grupları ise Büyük Bulgarya, Magna Bulgarya adı verilen devleti kurdular. Sabirler, Sabarlar ya da Suvarlar 6. yüzyılda Batı Sibirya ve Kuzey Kafkasya civarında ortaya çıkan bir Türk topluluğu. Sabirler, Hun sonrası dönemde Kafkaslara gelmiş, daha sonra Güney Kafkaslara sarkarak kendilerinden söz ettirmişlerdir. Bu topluluğun geliş yeri Batı Sibirya'dır. Göç etmeyen kısım yerinde kalmış ve sonradan Sibirya bölgesi adını Sabirlerden almıştır. Sonraki dönemin delillerinin Türk olduğunu gösterdiği bu kavmin Macarların atası olduğuna dair de bulgulara rastlanmıştır. Hunlara bağlı topluluklardan biri olan Sabirlerin ana yurtları Tanrı Dağları'nın batısı ile İli Nehri arasındaki bölgeydi. Sabir, sapan, yol değiştiren, serbest başıboş dolaşan anlamına gelir. Sabirler 461-465 yılları arasında Batı Sibirya kavimleri arasında görülen göçe dahil olmuşlardır. Bu yıllarda doğudan gelen Avarların baskısı sonucu Sabirler Yurtlarını terk ederek batıya yöneldiler. Altaylar ile Ural Dağları arasında yaşayan Ogur Türklerini göçe zorlayan Sabirler Tobol ve Işim dolaylarına yerleştiler. Doğu Avrupa'da görülen Sabirler 515 yılında Kafkasya ve Karadeniz'in kuzeyine yerleştiler. Hükümdarları Balak idaresinde önemli zaferler kazandılar. Doğu Roma'ya karşı Sasaniler ile anlaştılar. 516 yılında Kafkasları aşarak Anadolu'ya geldiler. Kayseri, Ankara ve Konya dolaylarına kadar ilerlediler. Sabirlerin sahip olduğu askeri güç ve savaş taktikleri Doğu Roma kayıtlarına geçmiştir. Doğu Romalı Prokopius bu konuda şu notları düşmüş. Sabirler, insan hafızasının hatırlayabildiği zamandan beri ne İranlılardan ne de Romalılardan hiç kimsenin düşünemediği makinelere sahiptiler. Öyle ki her iki devlette mühendis eksik olmamış ve her devirde surları dövmek için makineler yapılmıştır. Ama şimdiye kadar böyle bir buluş ne ortaya konmuş ne de onlar gibi kullanılabilmiştir. Bu, şüphesiz insan dehasının bir eseridir. Balak Han'dan sonra yerine eşi Boğarık Hatun geçti. Savaşçılığı ve idareciliği ile Doğu Roma kayıtlarına girmiş Boğarık Hatun, 100.000 kişilik Sibir ordusuna komuta ediyordu. Sibirler bazen Doğu Roma, bazen de Sasanilerin tarafını tutarak girdikleri savaşlar sebebiyle giderek eski gücünü kaybettiler. Sabirler, 557 yılında Avarların baskısı sonucunda kuzeye çekildiler. Bu sırada Göktürk hakimiyetini kabul ederek Göktürklerin batı kanadını oluşturdular. 576 yılında Güney Kafkasya'daki hakimiyeti Doğu Romalılara kaptırdılar. Sabirlerin içinde Tobolsk civarına yerleşen Tobol Türkleri bazı hastalıkların tedavisinde radikülitin kepçeyle 7 evin kapısına vurma yöntemini uygular, sıtmayı korkutarak tedavi ederlerdi. Vefat aşı verirken ölenin ruhu için yufka pişirilir. Göktürkler veya Köktürkler, Orta Çağ'da Orta Asya'da göçebe bir Türk halkları konfederasyonuydu. Bumin Kağan'ın önderliğindeki Göktürkler, geleceğin coğrafi konumunu, kültürünü, hakim inançlarını ve geleceğini şekillendirecek birçok göçebe hanedanlıklarından biri olan Göktürk Kağanlığı'nı kurdular. Göktürkler, hem kurdukları siyasi yapılara ilk defa Türk adını vermeleri, hem de Türkçenin ilk bilinen yazılı kayıtlarını vermeleri bakımından Türk kültür ve edebiyat tarihinde çok önemli bir yere sahiptirler. Göktürkler 6. yüzyılın sonlarında güçlerinin zirvesine ulaştılar ve Çin'in Sui Hanedanlığı topraklarını ele geçirmeye başladılar. Ancak Türk soylularının bölünmesi ve Kağanlık otağı için ortaya çıkan iç çekişmeler nedeniyle savaş sona erdi. Sui İmparatoru Wen'in desteğiyle Yami Kağan iç savaşı kazandı. Ancak Göktürk İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölündü. İç savaş nedeniyle zayıf düşen Yami Kağan, Sui Hanedanlığı'na bağlılığını ilan etti. Suiler gerilemeye başladığında ise Şipi Kağan tarafından yeniden Sui Hanedanlığı topraklarına seferler başlatıldı ve hatta Şipi Kağan Yenmen kuşatmasında M.Ö. 615 100.000 kişilik süvari ordusu ile Sui İmparatoru Yağan'ı kuşattı. Sui Hanedanı'nın çöküşünden sonra Göktürkler takip eden Çin iç savaşlarına müdahale ederek kuzeydoğudaki isyancı Liu Haita'ya 622 ve 623'te yükselen Tang Hanedanlığı'na karşı destek sağladılar. Liu Haita uzun bir başarı dönemi yaşadı ama sonunda Li Shimin ve diğer Tang generalleri tarafından bozguna uğradı ve idam edildi. Bunun ardından Tang Hanedanı kuruldu. Göktürk Kağanı'nın Çin İç Savaşı'nın başında bir süreliğine Tang Hanedanı'nı desteklemesine rağmen Tankların yavaş yavaş Çin'i birleştirmesiyle birlikte Göktürkler ve Tanklar arasında çatışmalar baş gösterdi.
Göktürkler, Tang İmparatorluğu'nun kuzey sınırına saldırılara ve akınlara başladı ve esas ordularıyla Tang başkenti Chang'an'ı ele geçirdiler. İç savaştan toparlanamayan Tanklar kısa bir süreliğine Göktürk soylularına haraç ödemeyi kabul etti. Tanklar, 4 yıl sonra Göktürk karşıtı boylarla ittifak kurarak esas Göktürk ordusunu Yinshen Muharebesi'nde yenilgiye uğrattı ve 630'da İlk Kağan'ı esir aldılar. Türk boylarının Tang egemenliğini kabul etmek zorunda kalmasıyla Moğol platosunu ele geçirdiler. İmparator Taizong büyük bir savaş müzakeresi sonucunda Göktürk soylularını affetmeye karar verdi ve onlara imparatorluk muhafızlığını teklif etti. Bu teklif imparatora suikast planıyla sonuçlandı. 19 Mayıs 639 yılında Ashina Chie-Sholu ve çerileri Chuicheng Sarayı'nda imparatora suikast düzenlediler. Ancak suikast başarılı olamadı ve kuzeyde Wei Nehri yakınında savaşarak vefat ettiler. Ashina Halohu Linbao'ya sürgün edildi. Ashina Chie-Sholu'nun başarısız akınından sonra 13 Ağustos 639'da Taizong, Çelebi Kağan'ı başa geçirdi ve yerleşik Türk halklarının onu Sarıırmak'ın kuzeyine doğru takip etmesini ve Çin Seddi ve Gobi Çölü arasındaki bölgeye yerleşmesini emretti. Ancak birçok Göktürk generali Tang İmparatorluğu'na sadık kalmaya devam etti. 679'da Chanyu himayesinin Türk liderleri olan Aşide Wenfu ve Aşide Fengli, Ashina Nishufu'yu Kağan ilan etti ve Tang Hanedanlığı'na karşı ayaklandı. 680'de Pei Xinqie, Ashina Nishufu'yu ve ordusunu yendi. Ashina Nishufu kendi adamları tarafından öldürüldü. Aşide Wenfu, Ashina Funye'yi Kağan yaptı ve tekrar Tang Hanedanı'na karşı ayaklandı. Aşide Wenfu ve Ashina Funye, Pei Xinqie'ye teslim oldu. Aralık 681'de Aşide Wenfu ve Ashina Funye de dahil olmak üzere 54 Göktürk, Chang'an'ın doğu pazarında halka açık bir şekilde idam edildi. 682 yılında İlteriş Kağan ve Tonyukuk Çin hegemonyasına karşı ayaklandı ve Ashina Funye'nin adamlarından geriye kalan orduyla Heişe Kalesi'ni, bugünkü Hohhot'un kuzeybatısı, İç Moğolistan, fethettiler. Yeniden kurulan Göktürk Kağanlığı, Tang ve Hitay boyları arasındaki savaşa müdahale etti. Ancak Bilge Kağan'ın vefatından sonra Göktürklerin artık Bozkır'daki diğer Türk boylarını yönetecek gücü kalmamıştı. 744 yılında Tang Hanedanlığı ile müttefik olan Uygur Kağanlığı, son Göktürk Kağanlığı'nı yıktı ve Moğol platosunu kontrol etti. Türkeş veya Türgiş bir Türk kabile konfederasyonuydu. Bir zamanlar Batı Türklerinin Onok seçkinleri üzerindeki Tulu kanadına ait olan Türkeşler, Batı Göktürk Kağanlığı'nın çöküşünden sonra bağımsız bir güç olarak ortaya çıktı ve 699 yılında bir kağanlık kurdu. Türkeş Kağanlığı, Karlukların onları yendiği 766 yılına kadar sürdü. Türkeş ve Göktürkler evlilik yoluyla ilişkiliydi. Türgişler, Göktürklerin Onok boyundandı. Isık Gölü civarında kuruldular. Göktürk İmparatorluğu'nun kurucusu Bumin Kağan, 552 yılında İstemi'yi Onok boyuna bey olarak tayin etti. 630 yılında Göktürk İmparatorluğu yıkılınca dönemin beyi Baka Tarkan devletinin bağımsızlığını ilan etti. Bütün Onok boyundan gelenleri devletine çağırdı. Kısa sürede bütün Onoklar bu devlette birleştiler ve 140 bin kişilik güçlü bir ordu topladılar. Günümüz Kırgızistan topraklarının büyük bir kısmını hakimiyet altına aldılar. Ancak Göktürk Devleti tekrar kurulunca eski toprakları olan bu bölgeyi almak istediler. Türgişler ise bu bölgeyi Göktürk İmparatorluğu'na geri vermeyince Türgiş-Göktürk savaşları başladı.
Tonyukuk komutasındaki Göktürk ordusuna yenildiler. Böylece 1. Türgiş Devleti yıkıldı ve Göktürklere bağlandı. Türgişler tekrar bağımsızlığına kavuşmak için isyan edince Kültekin kumandasındaki orduya yenildiler. 717 yılında Türgişlerin başına geçen Sulukçor yönetiminde tekrar isyan ettiler ve bu sefer bağımsızlığına kavuştular. Balagasun şehrinde kuruldular. Suluçor zamanında Emevi orduları Orta Asya'da ilerliyordu. Türgişler Emevi hakimiyetine girmemek için kuvvetli bir direniş gösterdiler. Semerkant yakınındaki Külçor kumandasındaki Türkeş birlikleri Emevi ordularını yendi. 724 yılında Emeviler Orta Asya'dan çekildiler. Bunu fırsat bilen Türgişler Buhara ve civarını da ele geçirdiler. Ancak 732 yılında bu bölgeyi Emevilere bırakmak zorunda kaldılar. Çin, Türgişlerin güçlenmesini istemiyordu ve içeride kargaşa yaratmaya çalışıyordu. Bunun sonucu olarak Türgişlerin Kağanı Suluçor 738 yılında kendi kumandanı Külçor tarafından öldürüldü. Bundan sonra devlette iç savaş patlak verdi. Halk sarı ve kara olarak ikiye ayrıldı. Kanlı çatışmalar, savaşlar sonucu olarak Külçor komutasındaki Sarı Türgişler galip geldi. Külçor adını Baka Tarkan olarak değiştirdi ve kendilerini Türkeşlerin Kağanı ilan etti. Kara Türgişlerin başında ise Tumoça adlı bir komutan vardı. Çin bu grubu desteklemekteydi. Bunun üzerine Kara Türgişler de bağımsızlığını ilan etti. Böylece aynı Göktürk İmparatorluğu'nda olduğu gibi ikiye bölündüler. Sarı Türgiş Devleti, Kara Türgiş Devleti. Ancak bu iki devlet de birbiriyle savaşa başlayınca Karluklar bunu fırsat bildi ve bu iki devlete saldırdı. İç savaştan ve birbirleriyle savaşmaktan yorgun çıkmış bu iki devleti de kolayca işgal ettiler. 766. Böylece Türgişler tamamen Karlukların hakimiyetine girdiler. Son olarak tarihi yazıtlar Fergana Vadisi ile Koçkor Ovası'nda bulunmuştur. Özellikle Koçkor'da tespit edilen runik yazılı yeni anıtlar, göçebe ve yerleşik Türk kabilelerine ait yeni bilgilerin elde edilmesine kaynaklık etmiştir. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.